Kadırga Yaylası'nda yer alan namazgah, yabancı ziyaretçiler için ilginç olduğu kadar yöre halkı tarafından oldukça kanıksanmış bir mimari örnek.
Şimdi, efendim, Murat Şekerci, evet.
Merhaba amca. Adın nedir? Murat Şekerci. Senin yaylan Kadırga yaylası değil mi?
Kadırga, obam Aktaş Obası, yaylamız burası, ben Aktaş Obası.
Yaş kaç amca?
He?
Yaş kaç?
doksan iki.
Maşallah.
Efendim ben şimdi, ben e, zengin adam ömrü olmaz, tez kocar.
Maşallahım var.
Bir, bir şey düşünmüyor ki. Ne, hiçbir sıkıntım yok. Yeri, ev, ev sıkıntısı, yapı sıkıntısı, apartman sıkıntısı, para sıkıntısı yok bende.
Rahatsın, stres yok.
Düşünmüyorum. Yatayım aşağı kendi kafama. Onu var diye para hesap etmeyeyim yok. Yapı hesap etmeyeyim yok.
Amca burada sizin değişik bir caminiz var. Bunun bir hikayesi varmış. Bunu sen anlatabilir misin bize?
Ne değişikliği var bunun?
E, e, değişik bir cami bayağı. Çayırın ortasında kapalı bir yeri yok caminin.
Yok, kapalı, orası kapalı. Taş Sultan Süleyman zamanı bunu açık örtmek mümkün değil.
Fatih Sultan Mehmet.
Bunu açık yapmış. Onu böyle buranın kuruluşunu, yani demek ki bu Kadırga'nın yarım Mekke burası. Yarım Mekke. Yani buranın bereketi dünyanın hiçbirinde yok.
Yarı Mekke.
Yarım Mekke'dir burası.
Denizden iki bin üç yüz metre yükseklikte ağaç yetişme sınırının üzerinde bulunan Kadırga Yaylası, her yıl Temmuz ayının üçüncü cuma günü kutlanan Kadırga şenlikleriyle binlerce kişiyi ağırlıyor.